Uçan. Tamam yok.
Adam var mı?
Marked a location.
Ona göre hangarları açıyorum.
Yok.
Bug yoksa
Aynen abi.
Marked a vehicle.
ne güzel. Bug yoksa sıfır sıkıntı. İki tane minim
Hangarın üstünden ben geçtim oğlum.
Yazık.
Ne bak.
iki tane minim var burada.
Marked a location.
İçinizden birisi tam amin diyememiş ha. Hançeri oyundan attı. Hayır oğlum, az önceki maçtan bahsediyorum.
Ali.
Ha.
Benim ne biliyor musun? Lan o yüzden Ali diye şey yaptım.
Ne hainliğimi gördün it?
Hocam M4 4x getiren 6x mini salarım
Dördü buldum. Ya kanka ben mini oynamaya başladım. Yapma ama ya. Ama bir sorar mısın? Mini ama vuruyorum da vuruyorum da. Ama sor bir. Niye hemen böyle yapıyorsun? Niye kızıyorsun ki şu an? Sor Ali'ye. Oğlum oyna. Ya kanka eskiden de oynuyordum amına koyayım. Niye böyle şey yapıyorsun ya? Ha sen hala yayında mısın?
Şimdi açtı.
Biliyor beni. Önceden alırdım mini S12K, sesini çıkartmazdı. Ama bak sen küfür ediyorsun, benim de edesim geliyor. Yapma böyle.
Mini mini salacağım ha şimdi. S12K buldum.
Hay mini Allah Allah. Şu mini lafını daha açmayayım. Allah ben söyleyeceğim.
8'de buldum. 8'de buldum. Altın var ama 6 ya.
Batu bu miniye bir tane eklenti gelmiş. <clears throat> Ön eklenti o ne? Geliştirebilir bir şey bir şey.
Herkesin okey olduğunu düşünüyorum. Hadi gidelim.
Değilim, elimde M2 var. Şey. Aman sesi kapattım öyle söylüyorum malım ben.
Oo hocam 4 buldum.
Bana ne?
Yusuf. Çalışıyorum kanka.
Ben bir
Yani sabah
Erken rotasyon.
Sonic K'yı alayım hadi.
7'de falan kalkıp gidiyorum ben işe.
Ondan sonra istediğin yere oynuyor.
Öyle söyleyeyim sana.
Nerede bu?
<clears throat> Ben
Ya durduğun yere tüküreyim senin ben.
8 attım Batu abi.
Arabayı niye mal gibi döndürüyorsun?
8 attım Batu abi.
Geber o zaman.
Buradaki UAZ'ı aldınız mı?
kanka başladım. Bizim burada bir yerde. Haritacıda bir tane.
Olmadı ki bu. Olamadı ki bu.
Neydim yok lan.
Benim de yok.
Kanka benim direkt yok. <laughs> Sıfır.
Ali Sol seni gasp etmiştin.
Ne ya? Bombacı yenge.
<laughs> Bende de yok.
Aynı durum.
Bir tane kitim var.
Hep benim iki kitim var. 10 bandajım, 8 boostum var.
Ne sırası paşam? Ben çalışmaktan zirve falan giremiyorum.
Adam var lan benim önümde.
Yavaş gidiyoruz ama.
Bunlar burada ne yapıyor lan?
Hançer güzel bir rotet at da köfteyle geliyor.
Kanka ben burada kir kovalayacağım ya.
Ula dönsene artık.
Kanka kardeşimle uğraşıyorum. Bir saat beni uğraşıyorum. Benden de ben.
Köfteyle zaten zar zor geliyorum, bana bakıyor.
Beni görmüşler. Evet burada fightlıyoruz beyler.
Bakma.
Gelin bana açalım.
Geliyorum alt. Info hançer.
Bir bura.
Evet.
Bir şura. Hatta şunun canı bir.
Abi işaretledim ya SNK alacağım diye.
Win 94 mü? Şurada. Win 94 de orada.
Miras da. Abi oğlum sen beni dinlemiyor musun? 4 buldum 6'yı da attım dedim ya.
Tamam konuşmayın artık yeter be.
Hançer en soldan koşuyorum abi.
Mal mal konuşuyorsunuz, adamları unutuyorum yerine.
Head toward this point. Watch out!
Bir,
Sessiz ol bak çocuk kitap
Watch out!
iki, diğerleri de yukarıdaki hangarda.
Watch out!
TS baydım onu.
Watch out!
Burada biri daha var ama.
Az sabretsenize, en arkalarına çıkıyorum kanka bu tepeye.
Oynayın burayı abi. Buraya oynama şansınız yok bu üç kişi. Adam iki orası.
Zar zor ama oynanır.
Daha şimdi oturdu kaldırmaya. Daha şimdi oturdu kaldırmaya. Dedi kanka kaç kere daha vereceğim? İşaretimi direkt.
Şuraya bakmanız lazım.
Kal. Biri aşağıda, onu ben çıkarttırmam.
Üst nakta.
Orada biri daha vardı.
Bir fire attım.
Kaskımı aldı köpek. Biri de şurada canı bir kanka.
Batu önünde. Öyle.
Diğeri size oynayabilir ha.
Bunlar sadece ne bakıyor?
Adamı konuşamadım. Infoluyorum çukurda.
Burada. İkinci kata çıkıyor.
Diğeri de şu low'da kanka. Diğeri de şu low'da. Biri arkaya açılırsa vurur bu arada.
Açıktalar o zaman bizim için.
Bir tanesi açıkta.
Sus bir sus. Önüm var.
Diyorum ya low'da diye.
Direkt önümde beyler.
Ben de koşuyorum.
Öbürü de bunun içinde galiba.
Diğeri bende, rahat ol. Oynama patlatıyorum. Oynama patlatıyorum.
Ben de attım bomba.
Tamam.
Girme oraya.
Artık adam akıllı bir şey lütfen. Bu adamların arabası yok mu ya?
Ne?
Hadi bu adamların ne var arabası?
Bir söyleme şarkı markaya. Yoktu, koşuyorlardı full.
Hadi gel.
Kanka 40'lık mı ne ya? Bu aralar çalışıyorum ya ben. Sadece evin girdiğim için şey yapmadık.
Bu köfteci kim lan?
Ay Ali senin araban ne?
Sence?
Zorlamıyoruz. Bir de Kerem ısınsın
Boğaz benim.
Beyaz.
falan diye iyice.
Ya bak bak çalıyor.
<clears throat> 40, 50, 30 öyle
Gel.
Ben de köftecileyim ha.
giriyoruz.
Takıl sen.
Burada da var. 2, 15.
Ne oldu la? Ya senin ben. Çarpıldım moruk ya.
<clears throat>
Ben neden oynayamadığımı buldum biliyor musunuz? Hayır.
Araba geliyor Yunus, vur şunu. Vur.
Mermi yemiyor kanka araba.
Sok kafanı, sok kafanı, sok kafanı, sok kafanı. Bura karışacak.
Ya eşek kaldı. Durdu kanka.
Sok kafanı.
Kankam sokmasam bile zaten.
Nak yemeyeceksin kanka.
Bu çocuğun arkasından arabalar geçiyor.
Şunu böyle öğrenemediniz ya.
Oraya iki araba oldu ha bura.
Smoklarsınız tutarsınız beni. Ve senin markan görmüyor beni.
Başkaları geldi abi. Kim kaldırabiliyor?
Gideceğim şimdi şeyle.
Batu AMR var dropta. Söylüyorum sadece. Lazım olursa var AMR. Adamlar çok ters açıldılar. Onlara ben farklı bir açı alıyorum. Kill çekerim. Hatta vururum orayı.
Hızlı kitini bas.
Nasıl vuruyor kanka bu adam?
Gel. Bana bir iyilik yap. Gelen nerede ya?
Bir nak.
Helal. Oynayalım mı?
Burada. Oyna oyna, tepelerini oyna. Ben çıkartmıyorum. Baygına gidiyor biri.
Arka var, arka var. Durma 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 durma.
Oo, yan taraf var. Arka var.
Diğeri burada. Adam şurada bak. Diğeri de baygında kanka.
Arkaya doğru açılsana.
Allah teşekkür ederim.
Helal.
Nakladım yine o kaldırdığını. Patladı diğeri.
Helal.
Bu da öldü.
Ev var mı?
Başkaları CT gelebilir ha.
Önün nere?
Dikkatli olun.
Orası sıkıntı amına koyayım.
Bu arabayı salladım sana.
Ev var mı? Ev var mı?
Pardon. Var var.
Hayır.
Helal.
Tamam, agresif yap abi evleri.
Araca koştum.
Bu araba takılmış burada.
Attım kafayı. Kaldırıyor kanka önümde adam.
Önüme geldiler.
Neydim yok Ali benim.
Eve girdi köpekler.
Beklesenize netteyim. Dışarı atladı.
Aşağıda da biri.
Nak. Netteyim.
Netteyim, girme içeri.
İki daha var kanka.
Dışarıda dışarıda dışarıda. Net attım, üstüne oynama.
Bir patladı.
Canlı ol canlı ol.
Vurdum.
Aynen ben de vurdum. Helal.
İçeride tutsaydın keşke. İçeride tutsaydın.
Niye oğlum, kim var?
Kanka alan kenarı ya. Her an City yiyebilir.
Alan gelecek, lootunu yap çık. Şu an kendini övme. Birinci oldum sonra öv.
Benim arabam yok. Batu alsana kanka.
Evet gel. Devam. Benzin yok bu arabanın.
Vallahi yok.
Neyse boş ver ya. Gel. Yunus benzinin var mı?
Benzinim yok.
Batu yavaş oynasana, soğutucu takıyorum.
Git bak şu adamın lootuna. Yunus çek bir tane gel.
Yok. Yok. Bakacağım kanka hepsine.
Hızlı ol ama.
Açıkta sıkıyor galiba ha. Ben de görmüyorum da.
Hayır. Yok.
Buldun mu?
Öbür tarafta sıkıyor.
Yok. Gel lan burada da araba.
Kanka tepede araba var ha.
Gel gel Ali, Ali gel Ali gel.
Haberiniz olsun. Oraya oynatacaksan Ali.
Gitmiyor buradan.
Sal.
Gitmiyor buradan.
Şu an veremiyorum, bir dakika.
Bak tepeye oynatacaksan diyorum. Adam var orada.
Yaptım harita markı. Var, harita markını attım. Adam var o tepede.
Tepede
Tepesi dolu.
Tamam gir.
Bir tane tepesi var.
Sol low'larına gir kanka.
bizi görmüyorlar ha. Bizi görmüyorlar ha. Şunu dursana naklaya. Dur burada.
Burası olabilir. Markım olabilir.
Yüksel. Benle gel Yüksel Yunus, hızlı ol.
Burada adam. Canaz. Helal.
Bir nak.
Alttan oynuyorum.
İki nak.
Şuraya mı koysun?
Aa, bekle Ali gördüm, ben de gördüm onu.
Var mı orası?
Şurası da gördüm.
Arabayı almaya gidiyorum.
Şurası var. Arka taraf kanat atıyor.
Bak şurası var ha.
Batu abi.
Alıyorum.
Kim alıyor?
Ben almayacağım kanka.
Sen alıyorsan al.
Al.
Ulanı çekti.
Arabama gel. Batu evlere çık tepeye. Hayır evler evler. Evet evet. Yunus arabayı al. Yunus arabayı al.
Nereye?
Arkama çık.
Arkana Kerem'in arkana çıktım.
Tepede kal abi, siz yeter. Kerem sen de tepeye çık Kerem.
Kerem'in arkana çıktım.
Sen de buraya çık.
Çıkıyor.
Şurası var.
Helal. İki nak mı? Bura geliyor.
Ben direkt alan ortası.
Dur ben açayım.
O çocuk beni
Vurdun mu onu?
öldürür kanka.
Bana kafa geliyor.
İçerisi.
Alttan araba oynuyor.
Arkamdan geliyor.
Bak o var. Bak.
Marked a vehicle. Their vehicle is smoking!
Şurada kaldı bir badisi var.
Bir body'si var.
Kançer dolu musun sen?
Hayır ben iyiyim. <clears throat> Sol taraf fight'ta, sol tarafı açı alıyorum.
Bak bak burada.
Bu kim? Batu.
O adam birine nade atıyor galiba ha. Elinde nade gördüm.
Yüksel buraya Batu. Evet orada.
Ha açık adam.
Senin üstüne bak lan kanka da.
Watch out!
Aşağı evnak. Beyler bunu çıkartmayacağız tamam mı?
Marked a location.
Ya ben çıkartmam kanka ben ona.
Alan gelince.
Diğeri bana geliyor. Bana support bak.
Watch out!
Bak karşıya geçecek arkadaşına.
Batu arabana bin. Batu arabana bin. Can basma arabana bin. Ha, bas ya da bas. Başlarım benzinine.
Kanka dursana. Ya ben bir yere oynayacağım.
Bende de yok. Kırıldı artık dayanmıyor kanka hiçbir bok.
Adam buraya kafa atmış ha.
Watch out!
Şurada smoke.
Watch out! Watch out! Watch out!
Buralara dikkat bu arada bu işlere.
Girdim işlerine, ben buradayım ha. Evdeler adamlar.
Marked a location.
MIB alan dışı. Nerenak?
Evet. O bakıyorum sana. Sana bakalım.
Ben attım ben. Bana support kalsın biri.
Bakıyorum.
Odada.
Kerem sen neyim? Bekle Kerem. Kerem acele etme. Geldim Kerem. Diğer ev kanka.
Watch out!
Nak.
Buraya geçti.
Aldım.
Helal.
Önümüz low kaldı.
Son iki.
Watch out!
Balkon burada.
Kitleyim kanka.
Tamam.
Basmadım, bekliyorum seni.
Sol aşağısına kaçtı.
Helalsin. Çok iyi.
Helal.
Bakın kaç kilo aldı babanız abicim.
Ya
Bak bakayım ben kaç vurdum.
Allah belanızı be.
12.
25 kilvin. 25 kilvin.
Lan niye bizi katmıyorsun? Sonra küfür etti diyor ha. <laughs> 25.
25 kilvin baba.
Bak.